Merhaba, hoş geldiniz. Efrin'i konuşacağız. Bundan dört yıl önce yirmi Ocak iki bin on sekiz tarihinde Türkiye e, birlikte olduğu, desteklediği, himayesini aldığı DAEŞ türevi gruplarla birlikte Efrin'e e, saldırı, askeri saldırı düzenledi. E, ve tam elli sekiz gün bir direnişle karşılaştı. E, yirmi dört Mart'ta da e, Efrin ve e, köyleri civarı tamamen Türkiye'nin ve Türkiye'ye bağlı olan grupların denetimi altına e, girdi. Bu süre içerisinde e, Efrin'in yüzde doksan iki oranında ya da daha fazla nüfus Kürttü. E, dört yıl içerisinde dönüp tabloya baktığımızda e, Kürt nüfusu Efrin'de neredeyse yüzde otuzun altına düşmüş durumda. Bu rakam başlı başına kendisi, yani pek çok şeyi zaten ifade ediyor. Aslında saldırıların ilk başladığı dönemde de e, yüz binlerce insan, e, en az yüz elli bin kişi yerini yurdunu terk etti. Şehba bölgesine e, yerleşti ve halen bu insanlar Şehba'da, e, Efrin'e de yakın bir bölge, aynı zamanda burası e, mülteci konumunda ve e, topraklarına, e, evlerine dönemiyorlar. Efrin'i konuşacağız. dört yıl içerisinde nasıl başladı, neler yaşandı ve bugün durum nedir? E, Demir Çelik, FEDA eş başkanı, aynı zamanda H D P eski milletvekili bizimle birlikte. Sayın Çelik merhaba, yayınımıza hoş geldiniz.
Merhabalar, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkürler. Bir gerilere biraz gidelim dört yıl e, öncesine. O dönemin konjonktüründe e, hangi şartlarda Efrin'e e, askeri harekat ya da saldırı düzenlendi? Bunun temel gerekçesi neydi? Efrin ya da Efrin'de yaşayan Kürtler ya da diğer inanç grupları, Aleviler de var çünkü orada. Ee, Türkiye'ye ne gibi tehditte bulundular? Neden tehdit oluşturdular ki Türkiye buraya e, denetimindeki gruplarla birlikte, DAEŞ gruplarla birlikte, Nusra ile birlikte askeri operasyon ya da harekat düzenledi, saldırı düzenledi?
Teşekkür ediyorum. Ee, bilindiği üzere Amerika Birleşik Devletleri'nin son elli yıllık savaş stratejisi kaos yaratmak, kaosu yönetmek üzerinedir. Bu kaosu da daha çok devlet dışı kalmış halkları, toplum kesimlerini çeliştirmek, çatıştırmak, onları organize ederek onların çelişkileri, çatışmaları üzerinden kendine yeni siyasal iktidar alanlarını yaratmaktı. Bu stratejiden bölgesel devletler başta Türkiye olmak üzere de kendilerine pay çıkardılar. İran'ın işte Hizbullah üzerinden, Haşdi Şabi üzerinden bölgeye yayılmacı politikalarının bir benzerini Türk devleti de bu kaos yaratma ve kaosu yönetme stratejisinden azami kar elde etmek adına devreye girdiğini rahatlıkla söyleyebiliriz. Ve bu iki bin sekiz, iki bin yedi sonu iki bin sekizde başlayan e, ve giderek e, Orta Doğu'da yeni bir e, dengeler ve çatışmalar ilişkisi üzerinden kendisini konumlandırmak isteyen bir anlayış söz konusuydu. Küresel emperyalizmin yedeklemeye çalıştığı ve adına DAEŞ dediği, IŞİD dediği e, devlet dışı paramiliter gücü e, kendince kullanmak istiyor olmasını e, fırsata dönüştürmek istedi Türkiye. Bu yönüyle de bir yandan Kürt Özgürlük Hareketi ile e, görüşmeler yapıp bin dokuz yüz, iki bin on üçe gelinceye kadar Kürt Özgürlük Hareketi'ni e, çözümden yanaymış gibi bir stratejiyle silahsızlandırmak istedi. O silahsızlandırmak istediği Kürt Özgürlük Hareketi'nin boşalttığı alanlara e, kendisine bağlı daha çok El-Kaide, El-Nusra'dan devşirme, DAEŞ ve IŞİD üzerinden bölgeyi kontrol ve denetimini almak istedi. Bu yönüyle de açığa çıkmıştır. Özellikle iki bin on dördün Mayıs'ında DAEŞ'in Musul Başkonsolosluğuna olan hareketi öncesi ve sonrasında Türk Devleti'nin bu paramiliter gücü kendi stratejisine uygun kullanmak istediği deşifre oldu. Bilindiği üzere bu strateji yüz yıl öncesinde Kürt ve Kürdistan karşıtlığında inşa edilen ulus devletin vazgeçmediği temel stratejidir. Kürtlerin Özgürlük Hareketi sayesinde giderek Rojava'da statüye yaklaşıyor olması, Bakur Kürdistan'ında ikili iktidarın söz konusu olduğu yerel demokrasinin ve yerel yönetimler üzerinden dilsel, kimliksel, inansal, kültürel ihtiyaçlarının doğrudan karşılanıyor olması Türk devleti tarafından kabul edilmez görülerek e, kendi bekası için e, savaşın gerekçesi oluşturuldu. Ve yine e, o sıralar e, işte Musul'da tahkim edilen Musul Konsolosluğu'nun sevk ve idaresi üzerinden e, Irak ordusunun geride bıraktığı e, ağır silahları, teçhizat konuşlandırılan IŞİD, e, iddia edildiği gibi e, Şam'a ve Esad'a yöneleceğine Kobani'ye, Kürtlerin ana yurduna yönelerek e, Rojava'yı işgal etmek istedi. E, o işgal Bir yanıyla Y P G, Y P J'nin, öbür yanıyla da koalisyon güçlerinin ve bir bütün Kürtlerin ve Kürt dostlarının tarihi direnişçi e, çizginin yanında yer alıyor olması sayesinde Kobani düşmedi, düşürülmedi ve DAEŞ'in e, dolayısıyla da Türk devletinin e, hesapları kursa, kursağında kaldı. Ama buna rağmen de bitmeyen bir intikam, kin, nefret ve düşmanlıkla Rojava'ya yaklaşmaya da devam etti. Kobani'nin düşmemiş olması, sonrasında da e, üç kantonun ilan edilmiş olması, e, yarı statüye dönük e, yeni bir e, Rojava statüsünün belirginleşiyor olması Türk devleti tarafından kabul edilmez görülmüş ve her seferinde kriminalize edilip terörize edilmek istenmiştir. E, bu kabul edilmez her şeyden önce, yani bir halk dilini, kimliğini, e, kültürünü, inancını yaşamak kadar meşru ve demokratik talebi olamaz. Ama bunu kullanıyor e, olduğu için Kürtler her seferinde olduğu gibi bir kez daha Rojava'da da yine terörize edildi, kriminalize edildi. Nasıl ki işte Ali Şerler bin dokuz yüz yirmide Şaki Eşkıya'ydı, nasıl ki bin dokuz yüz otuz yedi otuz sekizde Seyid Rıza ve yol arkadaşları hain ve bölücüydü. Bir kez daha Kürtlük adına, Kürtlerin meşru demokratik talepleri adına kim ki mücadele ediyor, direniyor, hak arayışı mücadelesinde bulunuyorsa, e, Türk devleti tarafından ortadan kaldırılması gereken düşman olarak görülmüştür. O yönüyle de itibarsızlaştırma, terörize etme, kriminalizme, kriminalize etme eşliğinde e, topyekün bir saldırıyla karşı karşıya kalmıştır e, Rojava. E, o anlamıyla da e, mevcut üçüncü Dünya Savaşı'nın sürdüğü koşullarda de facto bir kısım statülerin ortaya çıkma ihtimalini ötelemek, e, değişen yeni dengeler, yeni ittifaklar ve yeni güç birikmeler üzerinden Kürtler kendi amaçlarına erişmesin diye de e, Türk devleti NATO üyesi olmasına rağmen Rusya'ya yanaşan, Rusya üzerinden e, Esad hükümetini itibarsızlaştırmış olmasına karşın onunla danışıklı dövüş noktasında e, Kürt ve Kürdistan karşıtında bir, bir birlikte hareket etme pozisyonunda e, kalmıştır. E, ve Rusya'nın onayı olmaksızın, hava sahası e, kapatılmaksızın tek başına Türkiye'nin Afrin'e, dolayısıyla Rojava'ya giremeyeceği alen, aleniydi, açık beyan noktasındaydı. Bu yönüyle de işte S dört yüzler, e, nükleer santrallerinin pazarlanması gibi bir kısım e, çıkarları Rusya'ya sağlayarak e, Rusya'dan icazet almak, e, Rusya üzerinden Suriye hükümetinin de e, Türk devletiyle birebir e, doğrudan değilse de e, mevcut var olan işgale sessiz kalmasını sağlayacak e, ilişkiyi de var etti.
NATO üyesi olmasına karşın Türkiye ile böylesine çıkara dayalı bir ilişkiye yanaşan Türkiye'ye Amerika Birleşik Devletleri ve NATO üyelerinin de sessiz kalması bir yanıyla Rojava'nın ve dolayısıyla da Afrin'in işgali konusunda bütün devletçi iktidarcı sistemlerin, kapitalist emperyalist sistemin ne kadar kirli, ne kadar çıkara dayalı bir ilişkiler sahibi olduklarını bize gösteren olmuştur. Bu yönlü girift karmaşık ilişkileri lehine çevirmek isteyen Türk devleti, Kürtlerin beyaz kısmını başta Başur yönetimi, K D P ve onun ileri gelenleri olmak üzere A K P'de ve elit siyasette yer alan beyaz Kürtleri de kendisine yedekleyerek Y P G, Y P J, K S D karşıtlığında anti propaganda geliştirip özel savaş politikalarıyla bu süreci hazırlayan olmuştur.
Evet.
Bu süreçte özellikle yapacağı işgale ilhaka rıza üretmek adına da yeri geldiğinde dini kullanarak din fetvası üzerinden Kürdün malını, canını, namusunu helal kılan fetvalar çıkarmıştır. Yeri geldiğinde eğitim, siyaset, hukuk, ekonomi ve sosyal politikalar üzerinden insanları ikna ederek rıza üretmeye devam eden Türk devleti, Rusya'nın da onayıyla yirmi Ocak iki bin on sekizde Afrin'e karadan ve havadan saldırılarla bir kuşatmaya alıp işgal etmek istedi. Bir direniş vardı. Bu havadan karadan ileri teknolojik saldırıya yeri geldiğinde konvansiyonel silahları kullanma hakkında kendisine gören ve savaş suçu işlemekten de beis görmeyen, kimyasal silah dahil olmak üzere savaş suçu olabilecek her türlü silahı kullanma hakkını kendisine gören Türk devletine bırakınız NATO'yu, uluslararası sivil toplum örgütleri, meşru savaş suçlarını takip etmekten mükellef uluslararası ceza daireleri de sessiz kaldı. Orada bir kıyım vardı. Bu kıyım sadece Kürtlerin dilsel, kimliksel kıyımı değildi ama aynı zamanda ekolojik yıkımdı, toplumsal yıkım ve
İzin verirseniz buna birazdan değinelim. Çünkü yani bir şekilde başladığı koşullar o dönemde hatırladığımızda Türkiye Efrin'den Kilis başta olmak üzere bana yönelik, ülkeme yönelik saldırı var. Hatta NATO'yu göreve davet ederken beşinci maddeyi öne sürüyordu.
Gerçekten yani Rojava'dan, Efrin'den Türkiye'ye yönelik böyle bir saldırı var mıydı? İkincisi, Türkiye şunu söyledi, gerekçe olarak gösterdi. Efrin'de tırnak içerisinde Kürtler ya da Y P G, P Y D zulüm ediyor oradaki halklara. Biz buraları özgürleştireceğiz tırnak içerisinde, kurtaracağız. Bu gerekçeyle girdi.
Evet.
Yani bir saldırı var, bir de buraları tırnak içerisinde özgürleştireceğiz diye girdi. Sizin az önce tarif ettikleriniz dışında başka bir hikaye anlattı. Ee, tabii ne dedikleri değil, ne yaptıkları elbette önemli. Ee, bu dört yıl içerisinde, yani dört yıllık tabloya bu gerekçelerle girdi. Baktığımızda Efrin'de ne yaptılar? Ee, Efrin'e girdikten sonra, Efrin düştükten sonra e, tam olarak durum nedir? Yani demografik yapı başta olmak üzere hangi suçları işlediler? Çünkü pek çok uluslararası raporlarda Efrin'le ilgili Türkiye'nin e, hatta işte Türkiye bağlı grupların işlediği suçlar e, kanıtlanmış durumda.
Evet. Ya Türk devletinin karakteristiğine baktığımızda e, herhangi bir katliama, soykırıma kalkışmadan önce e, soykırımın ve katliamın ne kadar gerekli olduğuna toplumu ikna etmeye çalışır. Yani biz bunu bin dokuz yüz otuz yedi soykırımında azamesiyle gördük, yaşadık. on iki yıl boyunca hazırlık içerisinde olan, toplumu ikna etmek isteyen ve orada yapacağı soykırıma toplumu sessiz e, tutabilmek adına her türlü hakkı kendisine gören bir zihniyetten bahsediyoruz. O nedenle e, e, Afrin'i, Afrin üzerinden Rojava'yı işgal etmek isterken de Türk devleti e, haksız ve hukuksuz bir operasyon ya da bir saldırının sahibi olduğunu bildiği için bunu hem uluslararası ceza mahkemelerinde hem de toplum nezdinde kendine meşruiyet kazandırmak adına oradaki Kürt varlığını tehlike görüp kriminalize etme e, durumunda kaldı. Yani e, kendi toprağında yaşama tutunmaktan başka bir gayesi, çabası, amacı olmayan Kürt'ü terörist ilan ederek bu teröristlerin orada yaşayan öteki Kürtlere güya zulüm ve işkence, haksızlık yaptığını gerekçelendirerek neredeyse e, dürüstlük, samimiyet e, ve hakkaniyet üzerinden kendini pazarlamak istedi. Ya halbuki yüz yıllık Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin sınırları dahilinde yaşayan biz Kürtlerin dili yasak, kimliği yasak, inancı yasak.
Eline silah almamış, eline bıçak bile almamış Alevilerin inancı, itikatı e, yasak. İtibarsızlaştırma, e, kriminalize etme Alevilere dönük had safhada. Cemevlerinin statüsünü tanımayan, zorunlu din derslerinde ısrar eden, bu konuda Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ni bile kararlarını yerine getirmeme hakkını kendisine gören Türk devleti, elbette ki bir savaşın haklı olamayacağını, işgalin ve ilhakın hiç haklı olamayacağını bildiği için yapacağı bu çirkin, kirli, işgalci, sömürgeci, soykırımcı zihniyetini ötelemek ya da manipüle etmek adına terör sıfatına sarılmak durumunda kalıyor. Aslında terör kimdir, terörist kimdir sorusu her zaman e, aleniyetle bizim açıklığa kavuşturmamız gereken bir sorundur. Yani terör e, ve terörist hak gasp edendir, irade kırandır, e, şiddeti uygulayandır, ortadan kaldırmayı e, savaş ve savaşçı politikalardan beslenendir. E, Bunu da Türk devleti azami noktada yürütüyor. Ama kendisini aklamak adına hep bizi kriminalize ederek, itibarsızlaştırarak kendine alan açmak istedi. O alandan kaynaklı da uluslararası camia başta olmak üzere biz Kürtleri suskun ve sessiz olmaya mahkum bıraktı. Oradan güç aldı, oradan güç devşirdi ve devşirdiği güç sayesinde yedeklediği paramiliter güçlerle e, Afrin'de, Afrin halklarına, Afrin'de yaşayan farklı inançtan insanlara yapmadığı zulüm kalmadı. Yani mabetleri, kutsal mekanları, ziyaru diyarları yerle bir edildi. Ee, onların e, inançlarını e, ve inanç kutsallıklarını değerli, değerleriyle e, neredeyse dalga geçercesine malına, mülküne el koydu. Zeytinlerine, zeytinyağlarına el koydu. yüz elli bin civarında insanı kendi toprağından, kendi yurdundan, köyünden, evinden zoraki göç etmeyle karşı karşıya bıraktı. Göçmeyen, kalmak isteyenlere ajanlaştırmayı e, ya da biat, biat etmeyi dayattı. Kadınlara taciz, tecavüz, çocukları asimilasyon politikalarıyla Türkleştirmenin Türk Sünni İslam e, e, politikalarına tabi tutmaya kalkıştı ve yetinmedi. Kaymakam atadı, postane açtı, banka açtı ve her seferinde de ben çıkacağım, zamanı geldiğinde çıkacağım dediği halde bütün bunları yaptı. Ama Suriye devleti, hükümeti ve onun e, akıl, e, stratejik ortak aklı olan Rusya e, buna sessiz kalmaya devam etti, ediyor. Yani demem odur ki e, işgal ve e, sömürge ve soykırımda hepsi suçlardır, hepsi suçun ortağıdır ve Türk devletinin yaptığı savaş suçlarını görmeme inadı ve ısrarı Türkiye'nin kendilerine sağlayacağı bir kısım çıkara dayalı ilişkileri e, söz konusudur. Bu bir. İkincisi de e, Türkiye, İran, Irak, Suriye yüz yıldır Kürtler ve Kürdistan karşıtlığında hep birlikteler. Onlara, Kürtlere karşı, Kürdistan statüsüne karşı savaşta birlikteler, siyasette birlikte de birliktedirler. Uluslararası diplomaside, lobi faaliyetlerinde birliktedirler. Onların bu güç biriktirmesinden kaynaklı birbirlerinin işgaline, ilhakına ses çıkaramıyor. Aynı şeyi bugünlerde işte neredeyse yine bir yılı bulacak olan Zap, Metina, Avaşin'de Başur Kürdistan'ını işgal etme hakkını kendisine görüyor. Başur yönetimi bu işgale destek veriyor. Irak hükümetinin umrunda bile değil. Her gün Şengal bombalanıyor, her gün Mahmur bombalanıyor. Birleşmiş Milletler'in kampı konumdaki Mahmur bombalanırken Birleşmiş Milletler Türk devletine herhangi bir yaptırım hakkını kendisine görmüyor. Bu kadar vahşi, barbar ve Kürt e, karşıtlığında kendisini konumlandırmış bir e, devlet var ve bu devlet e, diğer ulus devletlerin Fars, Arap, Türk, milliyetçi, dinci, cinsiyetçi ulus devletlerin destekleriyle birbirlerini kollayan, koruyan konumda e, Kürtlerin yirmi birinci yüzyılındaki soykırımında hep beraber rol almak, e, kendilerine düşen görev ve sorumluluklarını yerine getirmeye kalkışmak durumuyla karşı karşıyadırlar.
Evet.
Bu kadar vahim, bu kadar e, problemli bir sorun aslında Afrin. Sıradan bir işgal, sıradan bir ilhak e, ya da sıradan bir askeri operasyon, Türklerin işte oradaki halkları özgürleştirdikten sonra çıkacağız gibi yalan ve yanlış propagandasına kanmamak, e, herkesten önce insanım diyen herkesin görevi olmalıdır diye düşünüyorum.
Ayrıca tabii e, bu demografik yapıyla e, de, de, demografik yapıyı değiştiriyorlar. Şu anda e, Kürt nüfusu yüzde otuzun altına düştüğüne dair bir takım veriler var. Bunların yerine e, Araplardan, e, başka işte bölgelerden getirdiği e, insanları yerleştiriyorlar. Evlerini, arazilerini gasp ediyorlar. E, Efrin'i Kürtlere ait olan. E, buradaki e, durumu nasıl açıklarsınız? Yani burada da e, tamam yani hadi işgale ses çıkarmadı uluslararası toplum ama en azından yani dünyanın gözü önünde insanların malına mülküne el koyuyorlar. E, aynı zamanda tabii bu işgale karşı Efrin'de halen Kürtlerin mücadelesi e, devam ediyor. Belki buraya bağlayıp öyle kapatalım. Bir, bu demografik e, değişime karşı e, nasıl mücadele edilmeli? E, aynı zamanda e, yani Efrin'de mesele bitmiş değil. Halen e, oradaki insanların mücadelesi sürüyor ve devam ediyor. Burada Kürt toplumuna düşen sorumluluk nedir? Bu işgallerin son bulması.
Evet.
Sadece Efrin'i değil konuşuyoruz ama Grispi de aynı durumda, Serikani de aynı durumda.
Evet.
Ya aslında Türk devletinin genetiğinde var. Selçuklu'dan Osmanlı'ya, Osmanlı'dan Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne geldiğimizde e, sürekli demografiyle oynama, e, Mezopotamya Kürdistan halklarını göçertme, sürgüne tabi tutma, e, soykırımdan geçirme, katliam ve soykırımdan arta kalanları asimilasyona tabi tutma, onlar için bitmeyen suç pratiğidir. Bu suç pratiği Şark İslahat Planı'yla vücut bulmuş. bin dokuz yüz yirmi beşte ilan ettikleri Şark İslahat Planı'yla Dersim başta olmak üzere Kürdistan'ı Kürtsüzleştirme, insansızlaştırma, Kürtsüzlükte boşalttıkları alanlara, köylere, mekanlara Kafkasya'dan ya da Balkanlardan getirdiği halkları oralara yerleştirerek e, Kürtleri göç, göçertmeye, kalanları da asimilasyona tabi tutup Türkleştirmeye e, tabi tuttular. O anlamıyla e, Afrin'de yaptıkları, Grisipi, Serekani'de yaptıkları ya da Başur'da yapmak istedikleri e, yüz yıl öncesinde yapmadıkları, yapmak istediklerinden bağımsız ve ayrı bir konu değildir. Onlar için Kürdistan bitmemiş bir suç pratiğidir. O suç pratiği konusunda topyekün saldırıyı kendilerinde hak görme gibi bir e, megaloman ya da paranoya durumla karşı karşıyayız. O anlamıyla da zaten otuz Ekim iki bin on dört Milli Güvenlik Kurulu'nda çöktürme planı adı altında Kürt siyasal hareketini askeri noktada yenilgiye uğratıp demokratik siyaseti tasfiye edip Kürt davasını bitirmek, e, taş taş üstüne, gövde üstüne baş bırakmamak stratejisiyle kentleri yakıp yıkıp Rojava'yı işgal ve ilhak ederek Başur'u da e, işgaliyle tamamlayarak Misak-ı Milli dedikleri Musul, Kerkük'e uzanarak bütün bir Kürdistan'ı kendi e, işgallerine tabi tutmak istiyorlar. Bu bilinen bir şey. Güçleri yetmedi. Direnen bir halk gerçekliği var. Uluslararası konjonktür ya da bölgesel bir kısım dengeler belki bu stratejinin zamana yayılmasına neden oldu. Fırsatları Türklerin lehine kullanmasına neden olmadı. Ama bu sevdadan vazgeçmiş değiller. O halde yapılması gereken öncelikle e, Türklerin P K K'yi, Y P G'yi, K S D'yi ya da başka hak sahibi, hak arayışı mücadelesinde bulunan insanları terörize etmeye e, propagandasına kanmamak gerekiyor. Öncelikle Kürtlerin bu konuda herkesten önce uyanık olması lazım. Yani yüz yıldır e, başımıza gelmedik felaket kalmadı, bırakılmadı. Her şeyi denediler, her acıyı, her travmayı bize yaşattılar. Ne adına?
Güya kardeşlik adına. Bugün de o kardeşliğe kanan insanlara öncelikle hatırlatmak isteriz ki, yani bir soykırım söz konusu. Bu soykırımda e, Türkler, e, Kürdün e, iyisi kötüsü gibi bir seçme lüksü yoktur. Varsa Kürtlüğüne sahip çıkan her kim varsa ortadan kaldırılması gerekendir. O nedenle de bu demografik yapı başta olmak üzere savaş ve savaşçı politikalarına itiraz etmek, kabul etmemek, reddetmek, savaş karşıtlığında ya da işgal ve soykırım karşıtlığında Kürtlerin ulusal birlik etrafında yan yana gelmesi artık hayati bir konu olmaktan çoktan çıkmış, varlık yokluk meselesine dönüşmüştür. Buna ikna olmak zorundayız Kürtler. Bir. İkincisi, bizim eskiden beri yürüte geldiğimiz diplomasi yerine artık uluslararası da mağduriyet üzerinde yürütebileceğimiz bir e, ilişki çoktan tükendi, bitti. Haklıyız, meşru demokratik taleplerimizin arayışı içerisindeyiz ama bunu anlatmak yetmiyor. Bunu özellikle yaşadığımız ülkelerde, yaşadığımız kıta çok nitelikli uluslararası lobi faaliyetleriyle desteklemek zorundayız. Yani düşününüz, İran, Irak, Suriye, Türkiye Kürtler karşıtlığında yan yana gelebiliyor. İki büyük, dünyanın gelişmiş iki büyük güçlerinden biri Türkiye, biri İran. Yanı sıra Irak ve Suriye'yi de yanlarına aldıklarında bu dört gücün diplomatik faaliyetlerine, lobi faaliyetlerine karşı bizim çok daha nitelikli ve derinlikli bir diplomatik ilişkiye ihtiyacımız var. Bunu yapmadık, yapamıyoruz. Eski rutin alışkanlıkları ötesine geçen bir çalışma ve çaba olmadığı için de e, mevcut uluslararası konjonktör Türkiye lehine olduğundan uluslararası meşru kurum ve kuruluşlar kendi tarihsel misyonlarına uygun pozisyon alamadıkları için de Türkiye her hakkı kendisinde görüyor, demografiyle oynuyor ama yanı sıra kimyasal silah kullandığı ayan beyan ortada. Kimyasal silaha karşı Kürtlerin müracaatları var, direnişleri var, e, belgeleriyle sundukları dosyaları var. O dosyaları görmeyen, üç maymunları oynayan uluslararası kurumlar var. O halde bizim yaptıklarımızın yeterli olmadığı, daha nitelikli, daha kazandırıcı uluslararası diplomasiyi amacına uygun, çağın ruhuna uygun yeni formatlamamız gerekiyor. Çünkü karşımızda dört ulus devletin deneyimleri, birikimleri, uluslararası ilişkileri var.
Öyle çok e, karşımızdakiler güçsüz, takatsız, kimsesiz e, insanlar yığını değil, organize, örgütlü, tarihi birikimleriyle e, Orta Doğu'nun e, önemli devletleriyle karşı karşıya olduğumuz bir e, durum söz konusu.
Evet.
O duruma uygun topyekün saldırı varsa topyekün direniş ama aynı zamanda uluslararası diplomasi, kültürel kırıma, e, ekolojik kırıma, toplumsal ve siyasal kırıma karşı da Kürtlerin ulusal birlik etrafında mücadele edip mücadeleyle gasp edilen haklarını elde etmekten başka çıkar yol kalmamıştır, yoktur.
Sayın Demir Çelik, çok teşekkür ediyorum. Zaman ayırıp yayınımıza katıldığınız bu yorumlarınız için çok çok teşekkürler.
Ben teşekkür ediyorum bu fırsatı verdiğiniz için. Başarılar diliyor, iyi yayınlar diliyorum.
Kolay gelsin, başarılar.
Sağ olun.
Sağ olun. Bizi izleyen izleyicilerimize de teşekkür ediyoruz. Lütfen yayınları e, beğeniyoruz, paylaşıyoruz, yorum yazıyoruz ve kanala abone olmayan e, izleyicilerimiz de kanala abone olsun. Veda ediyoruz. Yeniden görüşünceye dek hoşça kalın.